Mevlânâ Hâlîd-i Bağdâdi Hazretleri çok büyük bir alim, binlerce talebesi var, ilimler okutuyor. Bu kadar büyük bir alim Anadolu'dan kalkıyor, Hindistan'a gidiyor, Lahor'a. Orada Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin müridi olmak maksadıyla gidiyor. On binlerce talebesi olmuş olan Anadolu'da nam salmış olan Mevlânâ Hâlîd-i Bağdâdi Hazretleri. Gidiyor Lahor'a, Hindistan'a, Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin yanına intisap ediyor. Üç gün geçiyor misafirliği. Misafirlik geçtikten sonra Abdullah Dehlevi Hazretleri ona diyor ki artık tekkenin tuvaletlerini temizleme işi senin. Bundan sonra tuvaletleri sen temizleyeceksin. Peki efendim diyor ve tuvalet temizlemeye başlıyor. Dikkat edin. On binlerce talebesi olan Mevlânâ Hâlîd-i Bağdâdi Hazretleri bu. Ne oluyor peki? Bir gün nefis galyana gelip diyor ki ey Halid diyor. Sen diyor zamanın büyük alimi, Anadolu'da namı yayılmış büyük alim, on binlerce seveni olan insansın. Şu geldiğin duruma bak, bir şeyhe intisap edeceğim diye yola çıktın ve geldiğin yerde ne şanın kaldı ne şöhretin, oturdun tuvalet temizliyorsun diye şeytan giriyor. İşte imtihan orada oluyor. Diyor ki ey nefsim, ey şeytan, eğer bu şekilde vesvese vermeye devam edersen şu tuvaletleri fırçayla değil sakalımla temizlerim diyor. Ve imtihanı geçiyor. Alim olan Halid, Mevlânâ Hâlîd-i Bağdâdi Hazretleri oluyor. Abdullah Dehlevi Hazretleri bakıyor. Diyor ki tamam sen git bakalım. Niye? Hemen icazet veriyor. E zaten zahiri ilmi var. Zahiri ilim var ama ne lazım? Nefis terbiyesi lazım. İşte onun için nefis terbiyesi şarttır. Mevlana Bağdadi Hazretleri bunu yapmıştır ve tekrar Anadolu'ya gelmiştir. Peki ne yapmıştır? Anadolu'ya gelip bakın yaklaşık iki yüz elli üç yüz yıl önce, üç yüz yıl diye genelleyelim. üç yüz yıl önce Anadolu topraklarında Nakşibendilik yaygın değildi. Genelde Kadirilik, Halvetilik, Mevlevilik gibi başka tarikatlar daha ağırlıklıydı Anadolu topraklarında. Şimdi ise günümüzde bakın Türkiye'nin doğusundan batısına kadar en yaygın tarikat hangisi? Nakşibendilik tarikatıdır. E peki Nakşibendilik tarikatı üç yüz yıl önce mi çıktı? Hayır, daha önce. Ama Anadolu'ya gelişi Mevlânâ Hâlîd-i Bağdâdi Hazretleri ile oluyor.